Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde mavi yazmam var. Bu yazmamın kenarında sizler için çok güzel bir model hazırladım. Modelime başlamadan önce yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım. Onu göstermek istiyorum. Tığlama ile ilgili kafanıza takılan ne varsa YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 198 yazdığınızda daha önce paylaştığım videoyu bulup izleyebilirsiniz. Ben yazmalarımı iki zincir çekerek tığlıyorum. Bu yazmam da yine benim iki zincir çekerek tığladığım bir yazmam. Bu şekilde yazmamızı hazırladık. Yazmamın kenarını tığlarken tercih ettiğim ipim Altın Başak marka 21 numara. Yazmamla aynı tonda mavi. İki sıralı bir örnek göstereceğim bugün sizlere. İlk sırada krem rengi kullanacağım. Altın Başak 911 numara. İkinci sırada da Altın Başak 21 numara mavi ipimle devam edeceğim. Modelimi yaparken tercih ettiğim tığımı da göstereyim size. Ben 22 numara tığ tercih ediyorum ama isterseniz 20, 21, 22 numaradan alışkın olduğunuzu tercih edebilirsiniz. Benim tığım ucu en ince olanı bu saydığım numaralar içinde. Hemen modelime başlamak istiyorum. Dediğim gibi ilk sırayı krem rengi, ikinci sırayı mavi yapacağım. Krem rengi ipimizle başlayalım. İlmeğimi oluşturuyorum. Siz de yazmanızı iki zincirle tığlayın. Sonra anlattığım sayılara göre yaparsanız benimkiyle aynı olur. Bir defa doladım. İlmeğimi oluşturduktan sonra hemen şöyle yazmama geliyorum. Yazmamda tığ battının altından girdim. İkişer ikişer çıktım. Şöyle küçük bir trabzan yaptım. Trabzanımın üstüne bir tane zincir çekiyorum. Bir zincirimi çektim. Şöyle küçük bir örümcek yapalım burada. Yine bir defa doluyorum. Hemen bir tane tığ battı atlatıyorum. İkinci tığ battının altından yine çok uzun tutmadan kısa bir, şöyle göstereyim, trabzan yaptım. Bir zincir çekiyorum. Küçük bir örümcek yapıyorum. Bir defa doladım. Tığ battıda bir tane atlattım. İkincinin altından giriyorum. İkişer ikişer çıktım. Şöyle oldu. Yine bir defa zincir çekiyorum. Örümceğimi küçük tutuyorum. Bir tane tığ battı atladığımız için örümceğimiz gayet küçük olsun arkadaşlar. Bir defa doladım. Tığ battıda bir boşluk bıraktım. İkinciden giriyorum. Yine ikişer ikişer çıkıp trabzanımı yaptım. Üstüne bir zincir çektim. Hemen bir sonrakine. Bir defa doluyorum. Tığ battıda bir boşluk bıraktım. Sıradaki tığ battıdan 2 2 çıkarak trabzanımı yapıyorum. Üstüne bir zincir çekiyorum mutlaka. Bu zinciri çekmezseniz kullanırken özellikle örümceklerin düzeni değişebilir arkadaşlar. Buna dikkat edin. Hemen Bir defa doladım, bir tane boşluk bıraktım. İkinciden giriyorum. İkişer ikişer çıktım. Üstüne bir zincir çektim. Küçük bir örümcek yaptım. Bir defa doladım. Bir tane boşluk bırakıyorum. İkinciden çok kolay. Bu yani bir saatte biter, 2 saatte biter. Bu ilk sıra. İkinci sırasının da yapımı oldukça kolay. Yine bir kere doladım. Tığ battıda bir tane atlatıyorum. Trabzanımı yaptım. Üstüne zincirimi çektim. Yine küçük bir örümcek yaptım. Bir defa doluyorum. Bir sonrakine. Bir zincir mutlaka çekiyorum. Örümceğimi yaptım yine. Bir defa doladım. Bir tane boşluk bıraktım. İkinciden ikişer ikişer çıktım. Bu şekilde devam ettiriyoruz. Yazmamızın kenarını bir tur böyle dolanalım. Yazmamızın etrafını dolaşıp bitirdiğimiz zaman arkadaşlar en son örümceğimizi şuradaki trabzanımıza tutturuyoruz. Böylece nereden başlandı, nereden bitti böyle bir düzensizlik olmuyor. Daha düzgün, daha güzel bir görüntü elde edebiliyorsunuz. Ben şimdi bu kısmı biraz arttırayım. Daha sonra üst kısmına geçelim. Böyle küçük küçük çalışıyoruz ilk sırayı. Hemen hızlı bir şekilde çoğaltıyorum ve dönüyorum. Ben oyamın çimenini biraz arttırdım arkadaşlar. Şöyle size yakından göstereyim. Aynen bu şekilde yazmamızın kenarını tamamlayalım. Sonra üst kısmı da mavi renkle devam etmek gerekiyor. Yapıldığında özellikle günlük kullandığımız yazmalar için kalıp gibi çok güzel bir model oluyor. Üstü tamamlandığında ütüye de çok güzel geliyor. Şimdi hemen başlayalım üst kısmına. Mavi renkli ipimle ilmeğimi oluşturuyorum. Burada başlarken dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Onu hemen size göstereceğim. Şimdi trabzan yaparak başlamamız gerekiyor. Trabzanımızı yaparken düzensiz bir görüntü oluşuyor en başta. Şu anda sizinkinde de oluşacak eğer yazmanın kenarını tam olarak dolansanız bile. Burada ilk yaptığım trabzanımın tepesine şöyle göstereyim. İki katından birden olacak şekilde sık iğne ile giriyorum. Üstüne 1, 2, 3, 4 zincir çektim. En başta bu 4 zincirle devam ediyoruz. Daha sonra oyamız bittiğinde bu 4 zincire bitirdiğimiz bölümü sık iğne ile tutturuyoruz. 4 zincirimi çektim. Bir defa doladım. Sıradaki trabzanımın tepesine geliyorum. Bu trabzanımın tepesine de yine şöyle iki zincirden, iki telinden girdim. Şöyle düzeltelim. İkişer ikişer çıktım. Şöyle minik bir üçgen oldu.
Biraz daha yakınlaştırayım sizin için. Üstüne burada 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Yaptığım trabzanımın önünden girdim. 2, 2 çıktım. Bir defa doladım. Yine 2, 2 çıktım. Burada yaptığımız trabzanlar uzun uzun olmasın arkadaşlar. Minik minik olsun. 4 oldu. Yine bir kere doladım. 5 oldu. 5'e tamamladıktan sonra yine bir defa doladım. Bu sefer diğer trabzanımın tepesinden tutturuyorum. İkişer ikişer çıktım. Şöyle göstereyim yaptığımız kısmı. 1, 2, 3 zincir çekiyorum üstüne. Bir kez doladım. İkişer ikişer çıktım. Yine bir defa doluyorum. İkişer ikişer 5 tane bu şekilde trabzan yapıyoruz. 3, 4, 5 tane olmuş. 5 tane yaptıktan sonra yine bir kez doluyorum sıradaki trabzanımın tepesine. Burada da yine 2 2 çıktım. Şöyle oluyor, üst kısmını göstereyim. Yine 1, 2, 3 zincir çekelim. 3 zincirimle bir defa doluyorum. Yaptığım trabzanımın önünden giriyorum. İkişer ikişer çıkıyorum. Çok kolay bir model. Ütülendikten sonra da gerçekten görüntüsü çok güzel oluyor. Her zaman fıstık oyası yapmamdan <laughs> şikayet edenler için bu modelde böyle kolay gelsin. Yine bir defa doladım. Sıradaki trabzanımdan tepesinden giriyorum. İkişer ikişer çıktım. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir kere doluyorum. Yaptığım trabzanımın önünden giriyorum. İkişer ikişer çıkarak ikinci trabzanım, üçüncü, dördüncü. Burada dikkat etmeniz gereken trabzanlar biraz kısa olacak. Ona dikkat edin. Beşinci. Yine bir kere doladım. Sıradaki trabzanımın tepesinden girdim. İkişer ikişer çıktım. Üstüne 3 zincir çekiyorum. Bir defa dolayalım. Bu rengi de bence çok güzel oldu. İkişer ikişer çıkıyorum. 3, 4, 5 olmuş. Yine bir defa doladım. Sıradaki trabzanımdan 2 2 çıktım. 3 zincir çekiyorum üstüne. Bir defa dolayalım. Yaptığımız trabzanın önünden 1, 2, 3, 4, 5 tane yapıyorum. Şöyle oluyor arkadaşlar. Bu kısmı yapıldıktan sonra şöyle çekerek düzeltirseniz daha güzel yerleşiyor. Dar da gelmez, bol da gelmez. Benim anlattığım şekilde yaparsanız o konudan emin olabilirsiniz. Hemen bir tane daha yapalım. Sonra çok yaptık. Ben bunu hızlı bir şekilde ilerleteyim. Ütüleyip sizinle son halini paylaşacağım. Yine bir kere doladım. Şöyle biraz netleştirelim. 2 2 çıktım. 3 tane zincir çekiyorum üstüne. Bir defa doluyorum. Trabzanlarımı beşer beşer yapıyorum. Yine bir kere doladım. Bir sonrakine. Bu şekilde oyamızın ikinci sırasını tamamlıyoruz. İlk sıraya göre biraz daha vakit alıyor fakat en az ilk sıra kadar kolay olacak. Beşinciyi de yaptım ben. Şöyle gösterelim. Ütülemeden önce şöyle bir düzeltin arkadaşlar. Şöyle. Ben elimle mutlaka oyalarımı düzeltir. Ondan sonra ütülerim. Sizin de aklınızda bulunsun. Ben şimdi hızlıca geri kalanını tamamlayayım. Sonra ütüleyip sizinle en son halini paylaşacağım. Ben oyamın üzerini tamamladım arkadaşlar. Oyamız bittiğinde bu şekilde oluyor. Eğer siz de benim gibi sıralı oya seviyorsanız bu modeli kaçırmayın. Ben çok beğendim gerçekten. Hem çok zarif duruyor hem de kullanım olarak ütüye çok güzel geliyor. Çok rahat kullanılacak oyalardan bir tanesi oldu. Oyamı beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin. Kanalıma hala abone olmadıysanız ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Yakın plan fotoğraf isteyenler için Instagram'da Oya Hanım sayfamda yakın plan fotoğraflarımı paylaşıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Şimdiden yapacak olanlara kolaylıklar dileyelim. Herkes yapsın inşallah. Güzel günlerde kullansın. Şöyle keyifle yapılacak bir model oldu. Şimdiden herkese kolaylıklar diliyorum. Herkesin ellerine sağlık.